Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, iki tane haberim var arkadaşlar. Bir tanesi yüz yirmi abonede A W P çekilişi. Ee, ikinci, ikincisi ise e, yarın bir daha başlıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yarın bir daha başlıyorum videolara, yayınlara. Ee, kanalımda bildirimleri açmayı unutmayalım. Ee, kanala abone olup like atmayı da unutmayalım. Unutmayalım, konuşamıyorum. Ee, şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Bir şey alabiliyor muyuz? Yetersiz, yetersiz, yetersiz. Jeton Market diye bir şey getirmişler. Ne arkadaşlar bunu bilmiyorum. Ee, inşallah yakın zamanda öğreneceğim. Final ekstra kasası. Neymiş acaba, ne veriyor? Alalım mı? Alalım. Sınırsız çocuk kasası ne? Zeynep Yılmaz falan çıkartıyormuş. Ha. Neyse biz bir tane aldık şimdi arkadaşlar. Şuradan bir bakalım kasaya. on günlük. Oha, on günlük ne lan? Bir tane daha alabiliyor muyum? Alabiliyorum. otuz iki otuz iki <laughs> zipi kalıyor. Şimdi bunu da açtım. Abi verme işte. Çöpe gitti arkadaşlar. Çöpe gitti. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi iki gün sonra YouTube'da tekrardan görüşmek üzere. Bay bay, hoşça kalın.